İkinci İstiklal Zaferi. İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunanlar Birinci Dünya Harbi ile Müslüman Anadolu Türklerini haritadan silme planını hayata geçirdiler. Bu hedefleri için çok uğraşsalar da milletimiz tırnaklarıyla savundu vatanı. Ne toprağı, ne ezanı, ne de namusu çiğnetti. Osmanlı dağıldı ve fakat tüm prangalara rağmen tohum Anadolu'da muhafaza edilmişti. Türkiye yeniden dirilişin otağı olacaktı. Rejim içinde darbeye gidecek kodları yazılmış olsa da öz tüm zincirleri kırıp tam bağımsız ve milli bir gelecek inşa edecekti. Öyle de oldu. Milletimiz sabırla siyasette mücadelesini verip tüm haklarını geri aldı ve demokrasiyi güçlendirdi. Millet büyük oranda devlette muktedir olmuştu. Bu durum dış odakları çılgına çeviriyordu. Türkiye halkı tam bağımsız olamazdı. Türkiye kendi haline bırakılamazdı onlara göre. Çünkü Türkiye'nin kolektif hafızası öyle güçlü ki ve öyle bir potansiyel barındırıyor ki tüm dünyaya yön verebilecek bir liderlik ruhu söz konusuydu. İşte bu realite, bu potansiyel uyanmamalıydı. Türkiye'deki sivilleşme süreci tamamen kontrolden çıkmadan A B D müdahale etti. Dün yabancıların bayrak çekip istila edemedikleri ülkemde rejimin içine sakladıkları darbe kodlarıyla yeniden hedefe ulaşma isteği on beş Temmuz iki bin on altıda nevşünema buldu. yüz sene önce başaramadıklarını bu defa hayata geçirmeyi hedeflediler. Darbe görünümlü istila operasyonuyla P K K ve DAEŞ'i Anadolu'ya sokup FETÖ organizasyonuyla da tüm uluslararası güçleri ülkeye davet edeceklerdi. A B D'nin aparatları olan farklı renklerdeki bu terör aparatları hepsi birden göreve soyundu. P K K ve DAEŞ sınırda tanklarla beklerken FETÖ ajanları T S K'nın uçaklarını havalandırıyordu. Plan FETÖ'nün hükümeti devirmesiyle başlayacak, tüm kurumlara FETÖ'cü isimlerin atanmasıyla devam edecek ve ardından da toprakların P K K ve DAEŞ tarafından istilasıyla devam ettirilecekti. Perdenin arkasındaki devlet aktörleri ise sonraki aşamada gün yüzüne çıkacaktı. Şimdi o geceyi hatırlayalım, ne olmuştu? on beş Temmuz gecesinde elebaşı Fethullah Gülen öncülüğünde Adil Öksüz'ün de içinde bulunduğu karar alıcı ekibin organizasyonuyla siyasete ve milletin iradesine müdahale edildi. bir. Cumhurbaşkanına suikast. iki. Hükümetin görevini yapmasını engellemek. üç. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmak. dört. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzeni ortadan kaldırmak amaçları hayata geçirildi. FETÖ ajanları savaş uçaklarıyla külliyeyi ve meclisi bombaladı. Helikopterlerle halkımıza kurşun sıkıldı. Tanklar insanımızın üzerinden geçti.
Ve o kara gecenin sonucunda aydınlık bir sabaha uyandık. Kimlerin sayesinde? Darbeyi sineye çekmeyen ve halkımızı sokağa davet eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımızın sesini halka duyuran medyamız ve tankların karşısına çıplak elleriyle çıkan asil halkımız sayesinde işgal hareketi durduruldu. Bu alçak girişim sonunda iki yüz elli bir insanımız şehit olurken iki bin yedi yüz üç vatandaşımız da gazi olmuştur. Emperyalist güçlerin işgal hareketi işte bu kahramanlar sayesinde etkisizleştirilmiştir. on beş Temmuz ikinci İstiklal Zaferi'dir. Tam bağımsızlık yolunda ilerleyen daha güçlü, daha müreffeh bir ülke olarak Türkiye, özgün pozisyonuyla yarınlara artık daha güvenle bakıyor. on beş Temmuz sivil dayanışma gücüyle artık darbeler tarihine nokta konulmuştur. Halkımız artık nasıl bir refleks vereceğini çok iyi biliyor. Darbelere, darbecilere, piyonlara ve kuklalara karşı teyakkuz halinde olmak görevimiz olmalı. Tehlike her zaman vardır. Tehlike şekil değiştirir. O nedenle yeni yöntem ve akıl oyunlarına karşı agah olmalıyız. on beş Temmuz tecrübesi milletimizin ruhudur. Bu ruhu en doğru biçimde nesillerimize aktarmaksa misyonumuz olmalı. Gerek aile içinde gündem olmalı, gerekse milli eğitim gerekeni en kapsamlı şekilde hayata geçirmeli. Bağımsızlığımız, istiklalimiz, geleceğimizdir. Şehitlerimize rahmet olsun. Tüm gazilerimize ise en içten şükranlarımızla.